Ne yapıyorsun oğlum ya? Şu cüzdanı bir alabilir miyim?
Son nefesinin kıymetini iyi bil Barca.
E açacak mısın? Hadi bak arkadaşlar beni bekliyor.
Bekle. Acele etme.
Laps. Sen kimi öldürdün?
Uyuşturucu sattım.
E zenginliğinden belliydi zaten.
Benim canımı sıkma şu.
İçeride o kadar çok sıkacak adam var ki.
Nasıl çıkacağız buradan?
Omuzlar üstünde.
Bunların yarısını içeri ben attım.
Öbür yarısını da ben.
Ee nasıl yapalım? Herkes kendi yarısıyla mı ilgilensin yoksa değişmeli mi?
Bırakalım onlar karar versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.